Selam millet, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere P U B G Mobile ayarlarının nasıl olması gerektiğini ve menülerde ne nedir, ne için kullanılır onları açıklayacağız. Bunun için eğitim sahasına girdik. Ayarları en iyi yerde optimize edeceğimiz mekan. İlk başta genel ayarlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Bu nişan yardım, hani soru işaretine basın nişan almayı kolaylaştırmak için etkinleştirir. Arkadaşlar bu nişan yardımını oyuna ilk başlayan kardeşlerim mutlaka açık konuma getirsin. Çünkü bu aimbot sizin adama kolay aim doğrultabilmenizi sağlıyor bu ayar. Bunu profesyonel oyuncular ve e-sporcular genelde kapalı şekilde kullanılıyor. Çünkü bu ok gibi sprey atmanızı kapalı yaparsanız daha kolaylaştırıyor. Duvar engellemesi arkadaşlar bunu hep açıkta kullanın. Çünkü eğer kapatırsanız bazı yerde mesela şunu bu şekilde göstereyim. Bunu eğer açtığınızda çarpı işareti çıkıyor haritada. Yani burada karşıya nişan gitmez, yani açtırmıyor dürbünü gördüğünüz gibi. Ama bunu eğer kapatırsanız bu şekilde gördüğünüz gibi hala aim'iniz, e, duvarda gözüküyor. Kurmalı tüfek ve arbalet atış modları. Bunu arkadaşlar dokunda kullanmayı tercih ediyorum ben. Çünkü seri atışlarda daha işime yarıyor. Bırak derseniz mesela şu şekilde elimize M yirmi dördü aldık. Şöyle gördüğünüz gibi açıyor, bırak, bıraktığınız an ateş ediyor. Bunu daha seri kullanabilmeniz için o yüzden dokunda olması daha mantıklı. Pompalı atış modu da aynı mantık. Eğil dürbün aç. Bunu kesinlikle arkadaşlar eğildiğinde ben dürbün açma modunda kullanmak istiyorum. Çünkü eğilip aynı zamanda da dürbüne basmak istemiyorum. Mesela bunu kapattığımızda ne yapacak? Bak arkadaşlar, eğildiğimde dürbünü açmıyor gördüğünüz gibi. Hani piklemek için dürbünü, uzaktaki adamı piklemek için dürbünün de aynı anda açılması daha mantıklı. Çünkü öbür türlü bunu da dürbünü açmakla kullandığınızda vakit kaybı olacak. Hemen bir de diğer türlü gösterelim. Eğil dürbün açı açtık. Gördüğünüz gibi piklediğiniz an direkt dürbününüz açılıyor ve daha kolay vuruşlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer ayarımız dikiz ateş. Dikiz ateş abi, bunu kapatırsanız şu, e, piklemek için kullandığınız sağ sol şeyleri kaybolur <laughs> maalesef. Adama mesela <laughs> dümdüz tahtanın arkasından bakamazsınız. Böyle dümdüz kendinizi göstermek zorunda kalırsınız. Adama tüm vücudunuzun yüzde yüzünü göstereceğiniz için vurulmanız çok kolay olur. Bunu kesinlikle açın o yüzden. Ondan sonrasında eğilme modu. Bu dokun, basılı tut, karma. Bu da çok, e, oyunu profesyonelleştirmek için kullanabilecek bir şey aslında. Dokunda mesela dokun yaptığında abi bastığın an kalır böyle abi. Adamınız böyle kalır dikiz ateşte. Şöyle M dörtte göstereyim isterseniz daha mantıklı olur. Şöyle gördüğünüz gibi dokundum kalıyor. Ama basılı tut yaptım mı parmağını çektiğin an seni bırakır abi. Parmağını çektiğin an bırakır. Hani birden pikleyebilirsin böyle. Ben dört parmak oynayanlar için bu daha seri bir mod abi. Bak gördüğün gibi Soldan tıklıyorum. Böyle hemen kapatabiliyorsun abi. Diğer türlü sizi yavaşlattırır. Üstelik koşarken de mesela böyle hani koşmaya devam eder. Diğer türlü yaptığınızda abi karakteriniz durur, bilginize. Eğilirken kamera dönüşü. Arkadaşlar bunu dört parmak oynayan arkadaşlar mutlaka kapatsın. Aynı şekilde nişan alırken de kamera dönüşü. Mesela onu kapattık ya. Gördüğünüz gibi kamera artık durmuyor. Eğildik. Kameraya artık hiçbir şekilde müdahale edelim, edemiyorsunuz. Eğildik. Veya nişan aldınız. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi sadece jiroskop arkadaşlar. Sadece jiroskop. Senin parmakla, e, kamerayı yönlendirdiğin şey kesinlikle değişmiyor abi. Ama açık yaptığında abi bunları şu şekilde yaptık mesela. Gördüğünüz gibi maalesef kamera oynuyor abi. Kamera oynuyor. Bu sizin eğiminizi kaydırır. Bunu dört parmak oynayan arkadaşların kesinlikle kapatmalarını tavsiye ediyorum. O yüzden kapatalım abi. Yan nişangah butonu. Bu o kadar önemli değil abi. Hani dürbün kullanmak için dokun, dürbün değiştirmek için dokun. İkisini de kullanabilirsiniz. Çok, e, elzem bir şey değil. Jiroskop arkadaşlar daima açık. Hani ben jiroskop kullanıcısıyım. O yüzden küçük cihaz kullanıyorum. Ama tabii hani, e, daha büyük tabletlerden oynayan arkadaşlar da bunu kapatabilirler. Sadece dürbün açıldığında da bunu, dürbün açtığınızda da jiroskopu kullanabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ben daima açıkta kullanıyorum. Ateş etme butonunu solda göster. Daima açık arkadaşlar. Bu arada ek bir bilgi, kesinlikle ateş için kullanmakta olduğunuz tuş soldaki ateş tuşu olsun. Çünkü diğer tuş sizin eğiminizi kaydırır arkadaşlar. Diğer tuş sizin eğiminizi kaydırır. Güzel eğim alamazsınız diğer tuşla. Kapıları otomatik aç, bu olsun abi. Hani kapı açmakla uğraşmayın tekrar. Emoji kullan de bu selamlaştığımız selamlaştığımız düşmanı öldürdüğümüzde hani şöyle garip garip emoji yapmak için bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir seçenektir. Kayma yine ambarda hani, e, ileri ve eğilme tuşuna bastığınızda kaymayı o şekilde etkinleştiriyor. Çok amaçlı işareti ben kullanmıyorum arkadaşlar. Daha çok, e, diğer infoyu kullandığım için çok amaçlı işareti kaldırdım buradan. Diğer info daha çok işime yarıyor benim. Önerilen yenileme, bunu da arkadaşlar aslında kapatabilirsiniz. Ben bazen kapalı tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü mesela, e, siz en son bir kiti aldınız diyelim şuradan veya hep ağrı kesicide kullanıyorsunuz. Burayı hep ağrı kesicide tutar abi. Hep ağrı kesici kalır burada. Ama eğer önerilen yenilemeyi siz açarsanız burada canınız gittiğinde bunu kite çeviriyor, sargı bezine çeviriyor. Yani sizin istemediğiniz şeylere getiriyor. O da sizin hızınızı düşürüyor abi.
Onu da o yüzden kapalı tutmanızda fayda var bence. Atla tırman, bu en önemli şey abi. Hani böyle atlayıp zıplayıp uç-, uçarak vuruşlar yapıyoruz ya. Onu açmak için mutlaka atla tırmanı ayırmak lazım. Bunu yaparsanız mesela gördüğünüz gibi benim atlamam kayboldu. Sadece ikisine de birleştiren tuşu getiriyorlar. Ama atla tırmanı seçtiğinde abi şu sadece mesela tırman açık şurada. Şu uçan hareket var ya arkadaşlar, şu hareket. Şu hareketi yapabilmeniz için şuna ikisine aynı anda basmanız gerekiyor. Varsayılan paraşüt takibi. Arkadaşlar bunu açarsanız oyuna girdiğiniz an birini takip eder. Diyelim A F K kaldığınızda falan birini takip eder. Sizi saçma sapan bir yerlere atlatabilir. O yüzden ben bunu kapalı tutuyorum. Bazen oyuna girdiğimde A F K olabiliyorum. B Ş N değişimi. Arkadaşlar bunu mutlaka açık tutun. Kapalı tutarsanız B Ş N'ye geçeceğiniz ayar kapanır. Gördüğünüz gibi şu an tabletimde B Ş N tuşu yok. Ama açtığımda hani şurada sol tarafta sık sık bunu değiştirin. Sizin bakış açınızı bakın ne kadar çok değiştiriyor. Hani mesela şuradaki adamı B Ş N ile daha rahat görebilirsin. Ama üçüncü şahıs yaptın mı hani perspektif değiştiriyor abi. Odaklamanızı farklılaştırıyor. Bir de hani yakın temaslarda bazen B Ş N değiştirip yaparsanız abi bu sizin daha çok yararınıza olabilir. Birinci şahıs bakış açısı dediğim gibi bunun da yüz üç olması çok önemli. seksen yaparsan abi gördüğün gibi bak hani çok küçük bir ekran ya. Hani böyle Atari oynuyormuş gibi sanki. Eski böyle birinci şahıs oyunlarını oynarmış gibi. Counter'ın ilk versiyonları gibi. Ama bunu abi bak hemen yapalım şöyle yüz üç yapalım. Baksana ne kadar geniş oldu abi ekran şu anda. Ekran gayet geniş oldu. B Ş N dinamik tutuşu arkadaşlar. Bu atış yapılmıyorken silahı indiriyor. Daha çok hani, e, yer gözetlemenizi sağlıyor. Ama mesela kapattığımızda abi B Ş N dinamik tutuşu. Kapattık abi. Baksana abi arenadaki gibi tutuyor. Silah kocaman böyle ekranda yani. Hani gözükmüyor, böyle saçma sapan gözüküyor. O yüzden abi bunu da açık pozisyona getirmek mantıklı. Herkesin sonuçları görmesine izin ver. Ya diyelim düşman sizi öldürdü, izlemek istiyor. Sizin sonuçlarınızı göremiyor arkadaşlar. Hangi ligde olduğunuzu falan göre-, göremiyor. Ben de bunu gizliyorum. Bir arkadaşınız kariyer sonuçlarınıza bakmak istiyor bir arkadaşınız. O kariyer sonuçlarınızı da göremiyor. En son maçta ne kadar kill aldığınızı falan filan. Giysi göster. Bu zaten lobinizdeki giysiyi size profilinize bakmak için karakterinizi görüntülemiyor. İzleyicilere izin ver. Bir arkadaşınızın sizi izlemesi için buna izin verebilirsiniz. Arkadaşların bulunduğu eğlence parkına girmesine izin verelim. Bunlar çok önemli şeyler değil arkadaşlar. Duello davetini aç. Tanımadığın oyuncuları girsinler abi eğlence parkına. Bir zararı yok. Telsiz mesajlarını alalım abi. Başkalarının telsiz mesajları falan çıkıyor ya solda. Globale yazanlar. Onlara izin veriyoruz. Toplama alanı yayını. Bunu arkadaşlar gerek görmüyorum ben. Kapattım o yüzden. Grafiklere gelelim abi.
Grafiklerde abi bunu telefonun, tabletin ne olursa, ne kadar iyi olursa ol, oyundan en iyi performansı almak için akıcı ve aşırı, yani altmış F P S yapmak zorundasın. Şunlar arkadaşlar kırk beş, otuz, on beş düşükte abi, hani Allah kerim yani <laughs> sıfır on arası F P S alıyorsun düşükte zaten. Renk olarak abi bence renkli en güzeli, hani Livik'te ve Sanhok'ta özellikle yatanları görmek için renkli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sinematik kapkaranlık abi, onu sakın kullanmayın. Hani bazen klasiğe de geçebilirsin. Şu düzgünleştirmenin açık olması lazım arkadaşlar. Hatta şunu tamam diyelim. Ee, bu abi mesela şu ileride şöyle mesela ağaç kovuğunun yanındaki çizgiyi bazen adam olarak algılayabilir ama düzgünleştirme adam olduğunda orada mutlaka adamı size tam olarak gösterebilir. Renk körü modu bu, e, böyle bir hastalığı, rahatsızlığı olan arkadaşlar varsa kullanabilir. Parlaklığı yüzde kullanıyorum arkadaşlar. Farklı açtığımız şarj tüketimini arttırabiliyor. Ama daha rahat görüş almak için biraz arttırabilirsiniz bilginize. Bu arkadaşlar hani telefonu kavisli olanlar için, bizim telefonumuz kavisli değil. O yüzden sıfırda kullanıyoruz. Ne kadar kavis varsa o kadar arttırabilirsiniz arkadaşlar telefonunuzu. Mesela bende iPhone X S Max var. Biraz ekran yuvarlak abi. Ben onu o yüzden ellide kullanıyorum. Ama tablette şu an ekran dümdüz dikdörtgen olduğu için sıfırda. Grafikleri otomatik ayarlamasına gerek yok arkadaşlar. Biz ayarladık zaten. Kontrol ayarlarını zaten bunu bambaşka bir zamanda arkadaşlar anlatacağım. Bunun hakkında da bir video çekilecek, video gelecek. Koltuk değiştirmek için basılı tut. Bu ayar önemli arkadaşlar. Mesela, e, birden yan koltuğa geçeceksiniz. Şurada basılı tutuyorsunuz, sağ alttaki bir iki üç dört yazıyor ya arabadaki şey burnu. Oradan hemen üçe arka koltuğa geçip mesela oradan çıkıp rakibi şaşırtabilirsiniz. Müziği kapalı tutun arkadaşlar mutlaka. Müzik kafa karıştırıyor. Hassasiyetler de zaten bambaşka bir videoda gelecek arkadaşlar. Ona bir videoda değiniriz. Toplamalarda otomatik toplamanız açık olsun mutlaka. Tabancaları toplayın abi. İlk düştüğünüz yerde tabancaları alsın. Dürbünleri alın. Yan nişangahı otomatik. Abi yan nişangahı ben aslında kullanmayı sevmiyorum. Bunu kapatalım arkadaşlar. Daha güzel olacak. Liste kapanınca otomatik toplamayı durdur. Diyelim siz çarpıya bastınız ya arkadaşlar. Sonra otomatik toplamayı durduracak o. Seviye üç sırt çantalarını otomatik, tabii ki de otomatik topla seviye üç sırt çantalarını. Otomatik dürbün kuşan. Hani bunu da arkadaşlar, e, bazı arkadaşlar kapatabilir. Çünkü mesela bir A K M'yi dürbünsüz kullanan arkadaşlarımız var. Bunu kapattık mı A K M'yi kesinlikle dürbün kuşanmayacak, dürbünü yerden aldınız mı? Ama açık olduğunda dürbünü direkt silaha takıyor abi. Hatta ben bunu kapatıyorum. Böyle daha profesyonel bir oyun oynayacağımızı düşünüyorum. Bunlar da benim toplama ayarlarım arkadaşlar. Ee, yavaşlatarak siz de kendinize uygulayabilirsiniz. beş elli altılar çantada ya az yer kapladığı için iki yüz elli, diğer yedi altmış ikilerden biraz daha az topluyorum.
Sağlık çantası ve ilk yardım kitlerinden de bu şekilde topluyorum. Bana oyunda yeterli oluyor arkadaşlar. Fırlatılabilir mühimmatlarım da bu şekilde. Flash bombası almıyorum. Gereksiz görüyorum. Genelde sis ve el bombası topluyorum. Dürbünlerim de hepsi birer tane arkadaşlar. Dürbün ayarlarına geçecek olursak. Abi benim en sevdiğim renk kırmızı. O yüzden en ayırt edici renk kırmızı geliyor bana. Kırmızı da kullanıyorum. Tabii diğer arkadaşlar farklı renkleri de tercih edebilirler. Hızlı dürbün değiş kesinlikle açık olsun arkadaşlar. Bu sizin hani bir silah takılıyken diğer dürbüne geçmenizi, e, sağ tarafa da koyarsanız daha çok işinize yarayacak. Lazer nişangah. Ben nokta şeklinde kullanıyorum. Üçgende yapabilirsiniz abi. Tamamen sizin tercihiniz. Yine kırmızıdır benim nokta. Holografik de abi kırmızı bu şekilde. Yan nişangahı pek kullanmıyoruz. Gerek yok. iki x kırmızıdır. üç x'imiz de kırmızı abi. Sese geldik mi? Abi müzik ve arayüz seslerini kapatın ki tık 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 tıklamalar sizi rahatsız etmesin. Şu sesleri biraz kısın abi altta hoparlör ve mikrofon. Çünkü çok oldu mu insanları rahatsız edebilirsiniz. İnsanlar da sizi çok rahatsız edebilir. Bazen dengesizlikler olabiliyor takım, yeni takım arkadaşlarınızla. O yüzden bu şekilde yüzde seksen limitlerinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aşırı yüksekle yüksek arasında hiçbir fark yok arkadaşlar burada. Hani uygulamak için tekrar başlatmamız gerekiyor zaten oyunu. Sadece silah efektlerini biraz değiştiriyor. Mesela M dört yüz on altıyı, işte Mini'yi, S K S'yi daha gerçekçi veriyor aşırı yüksek sesi. Hani yüksek de kullanabilirsiniz, aşırı yüksek de kullanabilirsiniz. Hani bu ses kasmanız açısından fazla size, e, aşırı bir fark getirmeyecek. Ben aşırı yüksekte kullanıyorum arkadaşlar. Aşırı yüksek hani daha hoşuma gidiyor. Tamamen sizin tercihiniz. Efekt ayarlarına gelecek olursak diğer efektler arkadaşlar bu zombi modu falan filan onları içeriyor. Ve onlar da yeşil olmasını istiyorum. Ama diğer, e, normal oyunda klasik maçlarımda mesela vurduğum adamlardan sarı kan çıksın abi. Ama hasarı abi kırmızı yemeyi tercih ediyorum. Ha biri beni vuruyor falan diye. Kırmızı çıksın. İkisi de sarı olunca çünkü ayırt etmenizi zorlaştırabilir. Farklı kullanmanızda fayda var diyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım öğretici, yararlı olmuştur. Çoğu arkadaşımız belki hakim ama oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için bayağı faydalı olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar dinlediğiniz, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.